Onun kaseti. Hadi bakayım.
Ne haber lan hırbu? Ne haber lan Temmix Texas he? Bizim Zakır nerede lan?
Şahan abim geldi, Şahan abim!
Ne olmuş, ne olmuş?
Şahan gelmiş ama ne yazık ki sen göremiyorsun baba.
Gözlerim görmüyor ama gönlüm Şahan'ımı görüyor.
Şahan abimiz gelmiş.
Şahan gelmiş! Şahan gelmiş! Hadi koşun koşun! Koş koş demek! Şahan gelmiş!
Şahan mı gelmiş ha? Şahan gelmiş, yürüyün!
Şahan abim gelmiş!
Hesabı almayacak mısın ya? Boş ver lan hesabı, Şahan gelmiş. Ne? Şahan mı gelmiş?
Ne olmuş, ne olmuş? Şahan gelmiş sana! Hadi! Sen git anne, ben gelmeyeceğim. Şahan! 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 Hoş geldin Şahan! Hoş geldin! Ay! Şahan! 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 Ah Şahan'ım gelmiş, kurban olayım sana! Hey!
Şahan! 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 Şahan!
Kardeşlerim! Sevgili milletimiz!
Sesini duymuyoruz!
Efendim! Ne?
Megafon verin, megafon!
Çabuk lan biri megafon olsun hadi!
Diyor.
Abim! Abim, ah abim! Abim öldür beni, döv beni! Nasıl çıktın? He?
Ödümüz koptu cinayetlerden.
Herifin kafasına geçirmiş tavlayı.
Tavlayı vurdun ha!
Abim hem vurur hem adamını vurur, kurtulur.
Geldi abi.
Ha, getir.
Abimiz!
Sevgili kardeşler, kurbanlar, kardeşlerim! Sesim geliyor artık değil mi? Kardeş, bundan sonra hep gelecek! Hep gelecek! Bir dakika!
Şahanım bizi evlerimizden atıyorlar.
Atamazlar! Biraz sıkar, silkelerim adamı!
Şahan abi!
Efendim?
Bütün mahalleyi kapı dışarı ediyorlar abi.
Ya kimse sizi kapı dışarı edemez, sıkar biraz! Silkelerim adamı! Efendim?
Madalyon belası bizi göçe zorluyor Şahan'ım.
Kimse sizi göçe zorlayamaz! Sıkar biraz! Silkelerim adamı! Hiçbir şey yapamazlar! Kim konuşuyor?
Bu mahalleli atmasınlar, boşu boşuna yakmasınlar, anladın mı?
Atamazlar! Yakamazlar! Sıkar biraz lan! Silkelerim adamı!
Arkadaşlar bir dakika. Biz bu evlerden çıkmayız demiyoruz. Yalnız tapulu malımız da demiyoruz. Bize yeni yerleşim yerleri göstersinler, çıkalım.
Bu yasada vardı.
Nasıl? Ha, bu yasada ve anayasada. Ha, bu yasada ve anayasada var. Kimseye anayasal haklarımızı çiğnetmeyiz. Kimseyi dışarı attırmayız.
Ama madalyon atar.
Şahan'ı görünce benze atar.
Doğru, Şahan'ı görünce benze atar. Sağ olun. Şimdi sevgili kardeşlerim, kara gözlü vatandaşlarım, sizi kimse buradan atamaz, sıkar, silkelerim adamı. Kardeşler, güzel günler yakında, çiçekli ve güzel günler. O çiçekleri hep beraber toplamayı...
Madalyon geldi!
Ne oluyor lan?
Bu işte burada yatar.
Geldiyse hoş geldi, safa geldi. Bizim de kendisine bir çift lafımız var. Allah insana bir ağızla iki kulak vermiştir arkadaşlar. Niye? Bir söyleyip iki dinlesin diyedir. El için kuyu kazan önce içine kendisi düşer. Köpek dişlerini kaybeder, huyunu asla değiştirmez. Ve yalanın ipi kısadır arkadaşlar.
Bunlar kim be? Ne oluyor burada?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Muhalefete de söz hakkı vermeli.
Muhalefete de söz hakkı vermeli dedi.
Dedi yok.
Dedikodu yok. Madalyon, kürsüye gel. Bizim kantar Köroğlu gibi tartar. Zengine vurur, yoksulu korur. Yahu, gel vatandaş, gel, sen de gel. Gel kardeşim. Ne oluyor ya? Nereye gidiyorsunuz?
Atlayın lan arabalarınıza, görmüyor musunuz üstümüze geliyorlar. Hadi!
Kahrolsun madalyon!
Arkadaşlar! Gelin, kaba kuvvet kullanmayın.
Gelin, gelin lan, gelin, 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 çabuk koşun, gelin!
Konuşarak halledelim her şeyimizi. Biz insanız arkadaşlar.
Toplanın lan, toplanın, gelsene!
Konuşa konuşa çözeceğiz arkadaşlar.
Abim, aslanım, senin sayende güçlendik be!
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Aslan abim be, öldür beni, ye beni abim, abim be!
Çok teşekkür ederim arkadaşlar beni dinlediğiniz için.
Bağırın
Sağ olun, sağ olun. Artık bundan sonra gün 24 saat kendi kahvemde gece gündüz demeden sizin dertlerinizi dinleyeceğim. Gece gündüz demeden arkadaşlar, hepinizi teker teker bekliyorum. Sağ olun kardeşlerim, sağ olun.
Şahan! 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 Şahan!